Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve bu hesabımda Brawl Stars videoları çekeceğim. Adamlarımı gördüğünüz gibi bunlar. Yani çok fazla adamım da yok ama neyse şimdi çift hesaplaşma oynayacağım. El Primo seçeceğim. Seçtim. Başlıyoruz. Oo, Rico. Hemen şöyle kutuları alalım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Kutular güçlendiriyor bizi. Orada bir sekiz bit var. Öldüreceğim onu. Evet. Yes. Lahmacun var lan oyunda. Öldürebiliriz. Oo. Kaçmalıyım. Niye kaçamıyorum?
İnternet şey diyor ya.
Bizim evde internet çok sıkıntılı ya. Ondan böyle şeyler oluyor işte. Olabilir. Neyse. Her gün iki tur oynuyorum. Başlıyoruz. Oo, Frank. Yeniriz valla. Git git git. Allah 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 Allah. Gel lan buraya. Topladı. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Şurada adam var. Yeneriz. Öldüm öldüm, halledersin halledersin, ölme ya. Tüh. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.